Şöyle buranın koltukları beyaz ya bir tanesi. Şöyle koltuklarımı sildim. Güzel yine temizledim. Mis gibi. Vallahi akşam oldu. Saat kaç şu anda? Bakayım, saat dördü geçiyor. Ondan sonra şey yapacağım. Arkadaş gelecek. Arkadaş diyen bir abla, e, bir bayan gelecekti balkonun camlarını silmeye. Dedi ki abla iki saat sonra geleceğim dedi. Ben odaları temizledim. Hala yok, balkonun camlarına çıkamıyorum. Yasak. E, ben silerdim de ayağımdan dolayı dizimden iğne yaptırdım ya. Ondan dolayı yasak koydu doktor. İnip çıkmayacaksın diye. Bak, lokum da bir kıyıdan bozuyor. Ben yapıyorum, lokum bozuyor. Ben şöyle düzenli çok seviyorum düzeni. Çok çok. Örtülerimi de yeni aldım bunlara, güzel yine. Üstlerini örttüm şöyle. Arkadaşlar beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı bırakmayan arkadaşlarım şöyle sandalyelerinde bir de diyorlar ki bana tam ev çok karışık işte şunları atsana diyorlar, şu vitrinleri, şunları. E ben bunları atmışım. Ben bunların içindekileri nereye koyayım? Yani bana ne zararı var ki? Niye atayım? E çok kalabalık. E tamam ben bunları atmışım. Onun yerine ne yapacağım? Ben mi oturacağım yerlerinde? Ne olacak yerinde attıktan sonra? Yani buradaki büyük televizyonu mutfağa götürmüştüm. Mutfakta da televizyon bozuldu. Usta çağıracaktım. Bugün bayanı gelecek diye de dışarı çıkmadım. Süpürgem şöyle şurada duruyor. Daha evin çok işi var. Şey yapacağım. E, kız kardeşim falan gelince e, bütün ölüm yıl dönümü için e, Kur'an okutmayı düşünüyorum. E, eğer onların fırsatı kalır da kalırlarsa, yani onlar gezmek için geliyorlar da umarım bir günlerine ayrılırlar diye düşünüyorum. Aslında her sene okutuyorum ben bütün ölmüşlerimiz için, ailem için, annem, babam, çocuklarımın babası için. Ondan sonra e, yani bu sene de dedim gelmiş ki kız kardeşim falan gelince dedim hep beraber dedim inşallah okutmayı düşünüyorum. Allah fırsat verirse bakalım. Allah nasip ederse bu odayı şimdi ne yapacağım? Kapısını kapatacağım. Artık daha buraya girmeyeceğim. Şöyle. Ondan sonra ben bir de e, şunu diyeyim, ben var evime e, kirli desem kirlendi biraz. Evet, beş altı senedir belki daha fazla eve badana yaptırmadım ya. Evet, badanam biraz kirlenmiş sanki. Ama ne yapayım, bu sene de dursun, ölmesem seneye Allah izin verirse yazın yaptırırım. Bakalım öyle diyorum işte. Ay şöyle beş dakika oturayım da namazımı kılayım. Ondan sonra mutfakta mutfağa geçeceğim. Yani yavaş yavaş camı gelmese yarın yine ben sileceğim. Yapacak bir şey yok. Kadın gelmedi. Ne yapayım? Verdiği sözü tutmadı. Bir işi mi çıktı? Ne yaptı bilemiyorum artık. Hayırlısı neyse olsun arkadaşlar.
Burayı da temizledim. Burayı da temizledim arkadaşlar. Burada temiz. Sadece balkon camları. Aa, yatak odalarım var. Üst kat var. Vallahi var da var. İş çok. İyi, şuna bakın ya. Yasemin diyor ki anne senin kadar süslü kadın görmedim diyor ya diyor. Evin her tarafını süs yapmışsın diyor. E, seviyorum. Ben de böyle mutlu oluyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Bunların üstünde örtsem mi? Sildim kurusun biraz. Şöyle kedi basar diye şuraya şöyle bir şey koydum. Mis gibi. Ondan sonra sildim. Şuradaki hırkam duruyor orada. Yaptım. Bu da niye böyle puslu puslu? Ev kadını olmak çok zor ya. Gerçekten. Vallahi gideyim de. Belim çok ağrıdı. Akşama bir de yemek derdi var şimdi. Ne yemek yapacağız bakalım. Baksanıza balkon camların. Anam burada kim varmış? Burada Rüzgar Bey varmış. Benim balkonumun iki camları da böyle. Camlı. Çamura bak. Çamur yağmış resmen lokom. Oğlum sen ne yapıyorsun aşkım? Aloe veralarıma bak. Şimdi şimdi lokum oldu böyle. Ay gerisi can sağlığı be. Bıktım kocaman evde. Küçük bir odalı evim olsaydı daha iyiydi. Aa, bir şey olmaz. Arkadan çekiyor. Bugün kızımla anne kız. Nereye gidiyoruz? A V M.
Şirin evleri A V M.
Şirinevler'de büyük bir A V M varmış. Kayalar A V M. Anne haydi haydi dedi beraber. Onunla beraber gidiyoruz bakalım. Sen bir şey alacak mısın?
Bakacağım, güzel bir şey varsa alacağım.
Ne gibi istiyor? Ne istiyor? Neye ihtiyacın var işte?
Mutfak malzemesi yani ben yapmamış.
Ee, aynen. Tramvayla metroyu bekliyoruz şimdi.
Hadi gel.
Gel burada, nereye gidiyorsun ya? Geliyor mu? Ben böyle bekleyeyim. Şirinevler'inki geliyormuş. Bir dakika var. Ha geliyor. Hadi bir bakalım ya. Ha boş burası. Dur dur. Şuradan şuradan Yasemin. Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Dolmamı yerleştireceğim şimdi. Şöyle. Dibine de yaprak falan koymadım.
İnsanlar <clears throat> bir şey değil mi arkadaşlar? O kadar fırsatçı ki. Hemen e, Melek'le Özgür'ün, yani onlar birbiriyle konuşuyorlar. Onların bir küslüğü yok, bir şeyliği yok. Özgür'ün psikolojisi bozuk. Biraz ayrılmadılar, boşanmadılar. Yani insanlar hemen nerelere çekiyorlar lafları, nerelere sokuyorlar. Fırsattan istifa. Meleği izlemeyenler, Meleği yirmi üç yirmi dört bin kişi izlemiş. O kadar böyle YouTube'da demek ki hep dedikodu edeceksin, hep kavga edeceksin. Fırsat kolluyorlar. İnsanlar böyle fırsat kolluyor gerçekten. Fırsat kolluyorlar. Bu kadar kötü olamazlar ya. Gerçekten bu kadar kötü olamazlar. Hain galleşler ya. Biz Meleğin hiç boşanmasını istemiyoruz. Yuvalarının yıkılmasını istemiyoruz. Meleği çok seviyoruz. Lokum! Kavga mı ediyorsun? Ben dün sardık da bugün pişireceğim. Şimdi bunları da atacağım. Gerçekten insanların bu kadar kötü niyetli olduğunu biliyordum da bu kadar olduğunu bilmiyordum. Benimle konuşuyorlar. Orada başka türlü yazıyorlar. Ya sen nereden biliyorsun? Özgür'ün yanında mısın? Meleğin yanında mısın? Karı koca arasında ne geçtiğini nereden biliyorsun? Bunlar bugün kavga ederler, boşanmadılar da yarın barışırlar. Bir de Esra Hanım'ın suçu yokken Esra Hanım'a saldırmışlar. Kadın hiçbir şey söylemedi. Terbiyesizler ya. İnsanların bu kadar terbiyesiz. Galleşler. Ben kimseye bir şey demek istemiyorum gerçekten. Şimdi mutfağımın halısını sileceğim de bunu ocağa koyayım. Gelene kadar bitsin. Doldu.
Ay gözümün altları kadar şişti ya. Ay ben bu ödeme ne yapacağım? Bu şişkinlikten ben gerçekten ben de sıkıldım artık ya. Vallahi hep suratım şişiyor, hep suratım şişiyor. Anlamadım ben. Şimdi koydum dolmamı. Şimdi bunu ocağa aç, atayım. Suyunu sıcak su kaynatayım. Suyumu kaynatayım da suyumu koyayım. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben eee, yani kahve içtiğim zaman kahve beni acıktırıyor. Neden olduğunu anlamadım, bilmiyorum. Gerçekten kahve içtikten sonra iki dakika sonra elim ayağım titriyor. Acaba tansiyonu mu yükseltiyor, şekeri mi ne yapıyor bilmiyorum. Böyle olan var mı benim gibi acaba? Gerçekten benim gibi böyle şekeri düşen, yükselen var mı acaba? Kahveden sonra acıkıyor mu? Açlık vuruyorlar mı? Vallahi bilmiyorum. Ay dur dur. Evin işi hiç bitmiyor. Havada yağıyor bugün.